Bugün bana çok fazla sorduğunuz bir soruya değineceğim. Özellikle Royal Rumble bittikten sonra Royal Rumble incelemesinin yorumlarında ve bana özelden yazanlar da oldu. John Cena'nın bundan sonra ne yapacağını çok merak ediyorsunuz. John Cena'nın nasıl bir yolu olabilir, bunu çok merak ediyorsunuz. Biraz bunun hakkında konuşacağım. Video hem güreş konusunda daha yeni başlayanlara hem de güreş konusunda bilgili olan benim abonelerime de hitap edecek güzel bir video olacak. Elimination Chamber hakkında aslında biraz konuşacağım. Çünkü John Cena'nın yolu oradan geçecek. Hazırsanız ben direkt başlayayım. Şimdi John Cena Royal Rumble'ı kaybetti ama bu dünyanın sonu değil. Yani John Cena emekli olacak, kemer almadan emekli olacak gibi bir şey yok. Ya da işte John Cena bir daha asla kemer kazanamayacak gibi bir şey yok. John Cena bir daha asla maç kazanamayacak gibi bir şey yok. John Cena'nın şöyle bir şansı var. Elimination Chamber'a duyuruldu. Eleme maçı yapılmadan direkt John Cena'yı duyurdular. Son geçtiğimiz Raw'da da CM Punk Sami Zayn'i yenerek maça katıldı. Yani şu an Elimination Chamber maçında John Cena ve CM Punk var. 6 kişilik olacak maç. 4 kişi daha gelecek. Benim tahminim bu dörtlü Drew, Seth, Damian Priest olabilir, Finn Balor olabilir. Drew'la Seth'in kesin olacağını düşünüyorum. Belki eğer SmackDown'dan da alım yapılacaksa, gerçi şu an Roman nerede tam onu da bilmiyorum. Roman Reigns olabilir. Roman Seth ikilisi bence Elimination Chamber'a renk katar bu arada. Ama ben ne olursa olsun Elimination Chamber'da Cena galibiyeti göreceğimizi düşünüyorum. Cena'nın Elimination Chamber maçını kazanması şu anlama geliyor. Elimination Chamber şovunun sloganı şudur. WrestleMania'ya son bilet. Yani WrestleMania'ya gideceğiz ve WrestleMania'da bir kemer şansı elde etmek istiyorsan Elimination Chamber'ı kazanmak zorundasın. O yüzden Elimination Chamber'lar Rumble kazanamayan Mania'cılar için çok önemlidir. Cena'nın da bence Chamber'ı kazanacağını düşünüyorum. Hatta bu bir satış stratejisi de olabilir. Şimdi Rumble'ı Cena kazansaydı Chamber'ı izlemeye gerek duymayacaktık. Çünkü zaten olup olacak belliydi. Maçlar belliydi. Bir anlamı yoktu. Ama Rumble'ı Jey Uso kazandığında başka bir yol açıldı önümüze. Jey Uso Gunther'ı seçecek. Cody'ye kim gidecek? İşte orada mevzu Elimination Chamber'a kalıyor. Burada şöyle bir fark var yalnız. Elimination Chamber maçı iki brand olacaksa sorun yok. Benim bu konu hakkında bilgim yok. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Elimination Chamber maçı iki brand olacaksa sorun yok. Ama sadece Raw'dan güreşçi alınacaksa o zaman ne alaka Cody'ye? O biraz işin ilginç tarafı.
Şöyle bir durum var. SmackDown'da belli olacak bu haftanın sonunda. Cody ile kim yüzleşecek? Kim maça çıkacak değil. Cody ile şu an SmackDown'da Cody ile kim yüzleşecek? Her şeyi belirleyecek nokta bu aslında. Bir daha Kevin Owens mu gelecek? John Cena mı gelecek? Başka biri mi gelecek? Jey Uso mu gelecek? Aslında mantık olarak Rumble kazananının gitmesi gerekiyor. Ve Jey Uso zaten Cody ile görüşeceğini, Cody ile bir yüzleşeceğini de söyledi. Ama Jey Uso ile Cody'nin yüzleşmesi birileri tarafından bölünebilir. Bir de böyle bir durum var. Belki John Cena Cody'nin kemerine gitmek istiyorsa ve Rumble'ı kazanamadıysa kendi yolunu kendi çizmek zorunda. Şu maç gerçekten çok kötü olur. Bak, normal bir kötülükten bahsetmiyorum. Çok kötü, vasat olur. Çünkü üçlünün birbiriyle bir alakası olmayacak. Emsallerini gördük. WrestleMania 30'da gördük ve WrestleMania 37'de gördük. Cena Chamber'ı kazandıktan sonra Cody, Jey Uso, Cena kemer maçı, Triple Threat. Şimdi bu maç kötü bir maç. Çünkü Jey Uso burada çok vasat kalıyor. Cody ile Cena ikilisi biraz daha göze güzel hitap ediyor. Yani o posteri bir hayal edin şimdi. Jey Uso ne alaka, ama Cody ile Cena'yı koyduğunda ortada kimse olmadan gerçekten güzel bir maç olacağı benziyor. Çünkü Cody Rhodes dediğimiz adam John Cena'yı canlı izleyemeyenler için gönderilmiş bir versiyonu olmaya çalıştırılıyor. Olamasa da bu şekilde bir durum var. O yüzden Cody ile Cena maçı bence hem Cody'nin kariyeri için hem de genel olarak WrestleMania için çok önemli. Cena'nın bunu başarması için Elimination Chamber'ı kazanması gerekiyor. Ha bu arada Cody'nin kariyeri çok umurumda mı derseniz asla değil. Cody batsın, yerin dibine girsin, umurumda değil. Ama WWE Cody'yi önemsiyor ve ben de burada WWE hakkında yorum yapıyorum. O yüzden Cody'yi söylemek zorundayım. Onun dışında Cena şöyle bir yolda çizebilir. Elimination Chamber maçına, şimdi bir dakika, şöyle bir şey var. Elimination Chamber maçına bir insan kazanmayacağı yere katılmaz. Elimination Chamber maçını kazanacak ve Cody Rhodes'la karşılaşacak. Ben buna eminim. Ha yanılabilirim, evet yanılabilirim, olabilir. Ama ben eminim ki Elimination Chamber'ı Cena kazanıyor. WrestleMania'ya gidiyorlar. WrestleMania'nın ikinci gecesinin main eventinde, bak ikinci gecesinin main eventinde. Çünkü Rumble kazanan ikinci gece main event sözü verilmiyor. Kadınların main eventini yersin, Jey Uso'yu bire koyarsın. Zaten artık kadınların main event durumu yok. Yani geçen WrestleMania'da da olmadı. Kadınlar sadece şu an maç vaat ediliyor. O yüzden çok da bir önemli değil zaten kadınlar Rumble'ı. Birinci gecenin main eventi olmuyor artık. Şöyle Jey Uso Gunther maçı birinci gecenin main eventi, ikinci gecenin main eventi Cody Cena.
<clears throat> Bu oldu diyelim. Cena kemeri kazanacak mı? Kazanmak zorunda değil. Kazanmak zorunda değil ki. Kazanmayabilir bu arada. Yani ciddi bir olasılık bu. Ha, söver miyim? İçlerinden geçerim. İçlerinden geçerim. Hiç de umurumda olmaz. Yani Cody'nin WrestleMania'da kemeri kazanması demek şu demek. Triple H dediğimiz eleman sadece WrestleMania ve SummerSlam'da kemer değiştirdiği için Rumble'da da değiştirmiyor beyim. Sadece SummerSlam ve WrestleMania'da kemer değiştirdiği için şöyle bir şey doğuyor. Cody SummerSlam'e kadar daha şampiyon. Yani Nisan'da kesmek varken Ağustos'a kadar uzatıyorsun. Ağustos'ta kazanırsa Nisan'a kadar uzatıyorsun. Abi Roman da böyle oldu. Roman da böyle oldu. Roman da kazanacağını bildiği maçları çıktı. Ya da asla kazanmayacağı maçları kazandı. Böyle böyle 1316 gün yaptı. Ha, çilesini çektik ama şimdi mumla arıyoruz. Orası da ayrı. Ama ben Cody'yi asla mumla arayacağımızı düşünmüyorum. Cody'den çünkü etimle kemiğimle nefret ettiğim için ve bu nefretimi de hiçbir şey döndüremez. Yani Cody şu an şirkete Jon Moxley'i getirse, hani Jon Moxley şirkete geldi şu an AEW şampiyon olmasına rağmen. Jon Moxley şirkete gelse Dean Ambrose olarak ve kuliste şey yayılsa, kulis olarak hani işte Cody ikna etti deseler, bak bu arada <laughs> ikna edecek son kişi Cody, Seth ile Roman varken ama yani Cody ikna etti deseler yine sevmem bu adamı. Çünkü sevmiyorum. Sevmiyorum kendisini. Vallahi sevmiyorum yani. Sevmek zorunda da değilim. Cody sevenler de beni sevmiyor zaten. O yüzden sorun değil. Cody seven çok az takipçim var mesela. Bunun sebebi bence benim Cody nefretim. Nefret ediyorum Cody'den. Cody sevenler de beni izlemesin zaten. İhtiyacım yok. Şöyle bir durum var. Cena eğer WrestleMania 41'de Cody'yi yenemezse yine Cena için dünyanın sonu değil. Çünkü Cena WrestleMania'da emekli olacağım demedi. 2025'te emekli olacağım dedi. Bunun SummerSlam var. Ben Cena'nın SummerSlam'e çıkacağına inanıyorum. Survivor Series'i var. Belki Survivor Series'e çıkacağına inanıyorum. Emekliliği nerede olur onu gerçekten bilmiyorum. Emeklilik şovu ne olur onu gerçekten bilmiyorum. Emekliliğine özel bir şov bile yapılabilir. Çünkü Cena öyle bir güreşçi. Zamanında Stomping Grounds diye şov yaptılar. Adı Seth Rollins'in hareketi. Kapakta Roman vardı, orası da ayrı. Stomping Grounds diye şov yapan WWE'nin Cena için şov yapmaması ayıp olur. Bir şovu Cena'ya adamaları lazım. Bana kalırsa Cena için ideal emeklilik şudur.
Tabii ki kemeri kazanmasını isterim. Cody'yi yenmesini isterim. İdeal emeklilik de bence Cody'yi yenmesidir ve SummerSlam'de kemeri kaybetmesidir. Ama oldu da Cena Cody'yi yenemedi. Cody yoluna şampiyon olarak devam etti. Cena tekrar Monday Night Raw'a döndü. O zaman da aklıma şöyle bir plan geliyor. John Cena'nın şu an en etkili maç çıkarabileceği anlamlı rakibi Randy Orton. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. John Cena'nın çok fazla anlamlı feud'u oldu. Ama şu an hani o feud'lardan atıyorum Undertaker'la güreşse ring içi bakımından çok bir şey yapamazlar. Undertaker yani çok yaşlandı. Randy Orton hala güreşebiliyor. John Cena hala güreşebiliyor. İkisinin maçı bence yani aradan da çok yıllar geçti onlar maç yapmayalı. O yüzden güzel olur diye düşünüyorum. SummerSlam'de eğer Cena kemerini kazanmazsa böyle bir emeklilik şahane olur. Hazır Randy Orton da güzel bir feud'a girmiş olur. O maçı kim kazanır derseniz bana kalırsa yani Randy Orton maçı salar gibi geliyor bana. Çünkü salması gerekiyor. Cena emekli oluyor. Sen daha 10 yıl buradaymışsın kardeşim, öyle dedin yani. Senin emekliliğine daha var. Seni mesela oğlum bile emekli edebilir. Randy Orton'un oğlu var mı onu bile bilmiyorum bu arada ama varsa ve büyüyünce güreşçi olursa oğlu bile emekli edebilir. Mesela Rey Mysterio'yu emekli etmesi gereken kişi Dominic bence. Onun gibi. Yani bu şekildeydi durum. Tamamen bundan ibaret. Cena'nın geleceğini merak ediyordunuz. Sizin merakınızı gidermek istedim bu videoyla. İzlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanala abone olun ve lütfen videoya like atın. Zamanınız varsa bir 4 kelime, 5 kelime bir yorum da bırakırsanız çok mutlu olurum. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.